Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben tersmaske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta Illager seviyelerini size göstereceğim. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızı bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Öncelikle siz de bunu kendi Minecraft'ınıza ekleyebilirsiniz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü sandığımız var ve burada Illager'larımız, Pillager'larımız var. Mahalleye geliyorlar, mahalleye geliyorlar. <laughs> Bakın görmüş olduğunuz gibi bunlar bizim deneklerimiz. Bu deneklerin arkadaşlar ne kadar evrimleştiğini göreceksiniz. İlk sandığımızdan hemen başlayalım. Başlamadan önce tamam, bu yaratıklar evrimleşiyor, gelişiyor ama bunun eşyaları da gelişiyor arkadaşlar. Bakın burada eşyalarımız var. Bunlar kendilerine tutmuşlar. İllagium diye bir tane maden çıkartmışlar arkadaşlar. Nereden çıkarttıklarını bilmiyorum. Bunları giydiğimizde bakın pillager'lara dönüşüyoruz. Ayrıyetten bakın bir tane kılıçları var artık. Kılıçları da elmas kılıçtan daha da güçlü mü? Bir bakalım. Evet, 7 saldırı hasar var. Elmas kılıç kadar güçlü. Şimdi biliyorsunuz crossbow'ları var. Bakın elinde görmüş olduğunuz gibi bir tane crossbow'u var. Bunun daha da gelişmiş hali. Bunlar eşyalarını geliştiriyor. Bakın bunu böyle kullanıyorsunuz değil mi? Bir tane attınız. Ama bunlar yeni bir teknoloji keşfetmiş. Bakın arkadaşlar şimdi basılı tutuyorum. 2 tane oldu. 3 tane oldu. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane ard arda ateş edebileceğim. Bir deneyelim bakalım ateş ediyor mu? 1, 2, 3. Ateş ediyor arkadaşlar. Bunlar iyice tehlikeli olmuş. Altın elmalarını deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar tadı nasıl? Bir dakika. Bulantı efekti verdi. Dayanıklılık, can hızlan güçlenmesi, can boost'u falan filan her şeyi verdi. Buna ne oldu böyle? Vallahi var ya arkadaşlar baksanıza. Ekstradan 6 tane kalbim oldu. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Hemen birinci sandığımıza bakalım arkadaşlar. Vidanjör with shit the spawnlık deck. Bakın vallahi İngilizcem süper. Bu görmüş olduğunuz vidanjör müdü var ya. Aha aha, elinde balta olan çok vuran var ya. Onun kalkanlısı varmış. Bakalım arkadaşlar ne kadar güçlü. Merhaba. Oo. Kovalama beni, bırak ne olur. Bırak beni ne olur. Tamam, bütün elmaslarım senin olsun. Ben derim abi, yanlış anladınız beni. Bakalım. Aa, bir şey diyeceğim. Vur bakayım bir. Arkadaşlar o kadar çok sert vuruyor. La öldüreceğim, dur dur, bekle bekle, vurma. Aa, kalkanı var. Bana he, kalkan olduğu için arkadaşlar bizim baltaya ihtiyacımız var. Yoksa bunu öldüremeyiz ki. Arkasından saldıracağım bir dakika. Hop. Ne oldu? Ulan var ya. <laughs> Çok vurdu. <laughs> Çok vurdu. Lan. Hop. Belalı bir tip herhalde. Bak bak bak. Mahallenin kabadayısı sanki arkadaşlar. Bunu normal bir şekilde bunları zırhlarıyla öldürmeniz imkansız. Bak kendi kendine de. Bak işte. Şimdi sen ayvayı yemedin mi? Bekle dur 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 bir dakika. Mola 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 öldürüyor beni. Bak zırh askılımı nereye koymuş. Oğlum bana vurma, dur dur. Şimdi hızlı bir şekilde şu eşyalarımızı bir giyelim. Elimde bir tane balta var, bakalım kalkanını kırabilecek miyiz? Oo, bir şey diyeyim mi? Bunun kalkanını ben kıramıyorum diyecektim. Tamam arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayılttım. Oyunda yapabileceğiniz en güçlü zırhla bunu kolaylıkla kesebiliyorsunuz. Tabii ki ben acıktım ya. Bir şey yemek falan var mı? Varmış. Burada netherite kılıcımız da var. Her zaman kullandığımız karanlık güçlerden yapılmış netherite kılıcımız. İkinci sandığımıza geçelim. Illager Miner mı? Ana! Lan oğlum be, bari saldırma sen. Baksanıza arkadaşlar.
Maden yapan illager'lar. Demek ki madenleri bu illager'lar topluyor. Hadi öldür bakalım. Vuruyor böyle. Bunun çok fazla bir şey yok. Madende gördüğünüzde öldürebilirsiniz. Bir şey de vermedi. Bir sonraki sandığımıza geçelim. Meteorite Color. Oo. <laughs> Evet. Bu kafamıza meteor atacak bir illager, pillager, millager her şey olabilir. O yüzden arkadaşlar uzakta bir yerde deneyeceğim. Sandıklarımı patlatmasın. Bakın burada boş bir dükkanımız var. Hemen şuraya bir tane spawn edelim arkadaşlar. Merhaba. Ne oldu lan? Niye yukarı bakıyorsun abi? Arkadaşlar yukarı doğru bakıp meteor atıyor. Bakın şimdi. Bak şimdi yukarı doğru baktı. Sonrasında arkadaşlar kafama meteor atıyor. Bakın. Böyle çok enteresan. Bunların gelişmemesi lazım. Gel buraya gel, kaçamazsın gel. Gel buraya. Ters maskeden kaçamazsın. Bunu arkadaşlar çok kolay bir şekilde öldürebiliyormuşsunuz. Çok fazla bir zorluğu yokmuş arkadaşlar. Normal eşyalarınızla kesebilirsiniz ama meteorlara dikkat edin. Bir sonraki sandığımıza bakalım. Snow Ledger, yani karlarla alakalı bir şey. Merhaba. Sen de mi bir şey atıyorsun? Oo! <laughs> Şuna bak. Dur bakalım ne yapacak. Hadi bakalım. Abi üzerime dolu yağdırıyor. Baksanıza kafama kafama dolu yağıyor. <laughs> Boş yağıyor mu abi? Seni mahvederim. Bakın arkadaşlar böyle bir özelliği varmış. Kafamdan aşağı görmüş olduğunuz gibi dolu yağdırdı arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sandığımızı geçiyoruz. Bir sonraki sandığımız Lightning Color, yani yıldırım atar mı? Öyle bir şey olabilir arkadaşlar. Yıldırım atacak kafamıza yüksek ihtimal. İnşallah oyunumu falan çökertmez. Şurada spam edelim. Aa bakın üzerinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kupurlar var. Evet. Peki ben burada dursam yıldırım... Aa! Aa! Gördünüz mü yaptığını? Elektrik atıyor arkadaşlar. Elektrik molekülleri atıyor ve aşağı tarafta. Oo, çok enteresan. Bakın şimdi aşağı taraftan bakın şurada bir duralım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kafama yıldırım atıyor. Kupurlardan yıldırım çekiyor. Tabii ki bunu öldürmeniz birazcık zor olabilir. Bakın inanılmaz derecede saçma sapan bir özelliği var. Öldürdü bu beni. Hayır, öldüremezsin beni. Bodrum'a kaçın. Şimdi sen hayvan yemedin mi? Bana nasıl elektrik topları atarsın? Gel buraya. Seni kesebilecek miyim? Aa, şunun sesine bakın. İçeri mi kaçıyorsun he? Öl la, senin ne canın varmış. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ölmüyor. Aha öldürdüm. Nereye doğru gidiyorsun lan? Öldü mü? Evet galiba öldü. Evet arkadaşlar bunu öldürdüğünüzde de böyle bir animasyonu varmış. Bayağı güzel bir özelliği var. Yani bunu kendi Minecraft'ınıza indirirseniz dikkatli olun yani. Öldürmesi birazcık zormuş. Baksanıza şunları öldürmek ne kadar kolay ama bunları öldürmek birazcık zor. Diğer sandığımıza geçelim hemen. Summoner'mış, Summoner yani çağrıcı gibi bir şey. İnşallah da patlatmaz. Bak buradaki basket sahası önemli arkadaşlar. Hemen şöyle şurayı bir spam edeceğim. Kimi çağıracaksın? He, normal görmüş olduğunuz gibi kitap açan büyücümüz var ya, onu eklemeyi unuttuk. Onun gelişmiş hali. Aa! Aa, şuraya bakın.
Abi inanılmaz değişik özellikleri var, baksanıza. Gerçekten süper özellikleri var. Bakın bunun kaçması da inanılmaz fazla hızlı. Kaşları da İbrahim Tatlıses'in kaşlarına benziyor. Gel buraya. Gel buraya. Öldü mü lan? Öldü galiba. Evet, sinir bozanları kaldı arkadaşlar. Şunları hemen bir öldürelim. Bunu öldürmek kolaymış. Güzel özelliği de varmış. O özellikleri ise arkadaşlar oyununuza keyif katabilir. Bir sonraki sandığımıza geçeceğim. Aha buna bakmıştık. Necromancer uyandırıcıydı galiba arkadaşlar. Bir bakalım kimi uyandırıyor. Beni sahura uyandırıyorsa vallahi çok güzel bir şey olabilir. Neyi uyandıracaksın kardeş? Merhaba, uzaklaştı yine. Ben kaçıyorum o geliyor. Ben kaçıyorum o geliyor. Tamam uyandım kardeşim. Bu ne? Sosyal mesafe olabilir mi? Sosyal mesafeye dikkat edelim. Hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar bu. Lan oğlum sen rahatsızlık vermeye mi geldin bana? He? Uyurken insanlar mı izliyorsun lan sen? <laughs> Arkadaşlar çok enteresan bir özelliği yokmuş bunun. Bir sonraki sandığımızda ise Troublemaker diye bir şey var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Caddede spam edelim belki araç falan. <gasps> Bir şeyler atıyor. Lan ne atıyorsun? Oğlum buğday atıyor bu. Buğday atıyor, buğday atıyor. Lan nimet lan o. Oğlum kafama <laughs> vurdu. Gel buraya, gel gel. Demek ki çaldığın buğdayları sen neyle yapıyorsun he? Gel bakalım oraya. Seni de öldürdüm. Ulan ölürken bile attı. Bunları toplayabiliyormuşuz. Aa bundan var ya, buğday farmı yapılır biliyor musunuz? İnanılmaz güzel olur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu eklerseniz bunu yapmayı unutmayın. Bir sonraki sandığımıza geçelim. Clown Nature mı? Benim bildiğim Clown şey neydi ya bu? Vardı ya burnu kırmızı olan bir şeydi ya. Neydi ismi? Neydi ismi? Bir şeydi, bir şeydi. Hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlamaya çalış. Beynini çalıştır. Tersmaske beynini çalıştır. Çabuk. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Hayır öyle değil. Nefes alma değil. Bir dakika. Palyaço. Palyaço olabilir arkadaşlar. Bir spam edelim. Evet görmüş olduğunuz gibi şaka gözlüğü bile var. La beni bırak. Bunu patlatabiliyor muyum? Patlatınca gidiyormuş. Lan oğlum şuna bak. Patlayan şeyler atıyor. İnanılmaz güzel. Gel oraya. Abi bunu öldürmek. Oo bunu öldürmek gerçekten zor arkadaşlar. Bak yavaş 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 sakin ol. Şaka gözlüğünü çıkar bakalım. Profesyonel ters maskeden nasıl kaçacaksın ha? <laughs> Yani öl öl. <laughs> Vurunca ne kadar güzel şey çıkıyor sana. Öldü mü lan? Galiba öldü. Ölmemiş, numara yapıyormuş. Numara yapıyormuş, ölmemiş ölmemiş. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum ne ölmez? Hayır olamaz, öldüm diyor şimdi. Evet. Ne yapıyorsun lan? Oğlum. Şunlara bak. Bak bak bak, kafama şey oldu. Çok enteresan bir özelliği varmış bunun. İnanılmaz hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu da deneyebilirsiniz yani Minecraft'ınıza ekleyip. Confuser galiba arkadaşlar dikkat mi bozuyordu? Ne yapıyordu? Bir şey yapıyordu herhalde. Confuse. I'm confused. Dikkat. Dikkat. Çok confused. Bir şeyler oluyordu herhalde. Bakayım merhaba. Ne yapayım?
Oo! Bunu öldürmek çok zor olabilir. Evet arkadaşlar, Enderman gibi ışınlanan bir Pillager, Illager, Millager'la karşı karşıyayız bakın. Vallahi bildiğiniz kafa karışıklığı. Evet, şimdi aklıma geldi. Kafa karışıklığı. <laughs> Elde. Kafa karışıklığı yapabilir arkadaşlar size. Şimdi bunun ismi Illager Scavenger'mış. Vallahi ne işe yarıyor bilmiyorum. Spawn ettim. Merhaba. Ha, bunun çok fazla bir özelliği yok. Baltayla saldıran yaratık vardı ya, şurada görmüş olduğunuz gibi belalı olan. Onun arkadaşlar daha da değişik bir versiyonuymuş. Bir sonraki sandığımıza geçelim. Illager Beast diye bir şey var. Mr. Beast olabilir mi? Hiçbiriye bak. Neyse şurayı spawn edelim. Merhaba. Lan nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Aa, adam çağırdı. Adam çağırdı. Adam çağırdı. Islık çalıyor baksanıza. Hey bana bak, bütün zümrütlerini ver. Çal bakalım bir daha ıslık. Aa, Akbaba. Aa, Akbaba'ya bakın. Pillager'lar gibi. Abi şu çok güzel bir şey değil mi? Seni gebertirim, benim etimi yiyemesin. Oo, bir şey oldu. Canım değişti, gördünüz mü? Canım değişti daha demin. Parçaladı, etimden kopardı galiba. Bak hala atıyor. Bakın bakın canım değişiyor arkadaşlar. Kalp kırıklığı. Evet, her zaman yaşadığımız şey. Bir sonraki sandığımıza geç. La oğlum tepemde dolaşıyor. Baksanıza ölmemi bekliyor galiba arkadaşlar. Soul Sage Illager diye bir şey var. Spawn ne diyoruz? Oo, oo. Oo, şuna bakın, yine kalbim değişti. Lanetlendim galiba. Arkadaşlar etki alanına bakar mısınız? Bunu öldürmek, bu boss falan olabilir. Yaklaşamıyorum şu anda. Gel bakalım. Bir tane vurdum. Oo, şuna bak. Yakıyor beni. Bunu öldürmem zor olabilir demiştim. Gerçekten de zor olabilir arkadaşlar. Gel buraya. Sıkıştırıp öldürdüğünüzde tamam, kolay bir şekilde ölüyormuş. Bakın görmüş olduğunuz gibi orada bir şey oldu. Koruma yaptı. Bakın adamlarını koruyabiliyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği de varmış. Git lan artık, beni yiyemesin, git artık bak. Beni bekliyor. Ölmemi bekliyor ya. Leşimi yiyecek. Bu arada burada görmüş olduğunuz intikamcı mı? Yıkıcı var ya, yıkıcı. Onun daha da değişik korkunç bir versiyonu var. Onu da göstereceğim. Şimdi burada elimizde Blade Knight the Illager Spawnek. Oo, kılıca bak. Kılıçtan bir şeyler atıyor. Adamlarını öldürdüm ilk önce. Öldü mü lan? Öldü galiba. Ölmemiş. Numara yapıyormuş arkadaşlar. Bunlar gerçekten güçlü illager'lar. Baksanıza o kadar. <gasps> Geri kaldırdı. Adamlarını geri kaldırdı. Aha. Demek ki arkadaşlar ilk önce krallarına saldırmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Bayağı değişik bir özelliği varmış bunun. Yanındaki adamlar ölünce tekrardan kaldırıyor. Bir sonraki sandığımıza geçelim. Koruyucu spawn yumurtası. Bakalım arkadaşlar kimi koruyacak? Sen kimi koruyorsun? Çekil buradan dedi. Aha hareket. Oğlum havaya top gibi attı beni. Ne oldu? La bırak peşimi, Allah Allah. Şunun tipine bakın. <gasps> Yürüyüşüne bakın. Bildiğiniz savaşçı bir asker gibi yürüyor arkadaşlar. Şimdi içinden şey diyordur. Git buradan artık. Git buradan. Ama var ya sen benim kimin savaşçısı? Oğlum dönerek vurdu en son. Beyblade'e döndü la adam en son. Vallahi öyle değişik enteresan şeyler oldu. Şimdi bir sonraki sandığımıza hemen gidelim. Bu sandığımızda 4 tane yumurtamız var. Hepsini arkadaşlar bir alalım şöyle. Tamam. İlk önce burada Beam Logger diye bir şey var. Bakalım. Oo değişik. Pembe giymiş. Ne kadar tatlı. O ne abi? Aa!
<laughs> Adam lazer çıkarttı. Lazer çıkarttı. Şuna bak, bu teknolojiye nereden eriş? Abi gördünüz mü? İnanılmaz enteresan bir değişik bir ses çıkarttı. Vallahi bunlar teknolojiye erişince çok kötü şeyler olabilir. Bakın konuşamıyorum. İnanılmaz korkunç şeyler olabilir. Burada bir tane cowboy varmış. Çek ulan silahını. Anam harbiden çekti. Lan tamam şaka yaptım. <laughs> Tek tek atmıyor bir de. Tarıyor arkadaşlar. Bana bak. Hayırdır kardeşim? Tamam en iyi cowboy sensin. Red Kit'i çarptırma bana bak. Seni mahvederim he. Tamam mı? Hadi git. Seni var ya gebertirim valla. Bayağı değişikti arkadaşlar. Shotgun spawn egg varmış. Bu ne? Bu var ya beni dövüyor la. Vallahi dövüyor arkadaşlar. Hareketlere bakın, hareketlere bakın. Size tekrardan göstereceğim. Şu anda arkadaşlar alev çıkarttı. Tamam. Geriye takla attı. Arkama geçiyor arkadaşlar. Bak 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 bak, hareketlere bak. Daha demin yaptığın hareketi yapsana. Hadi. Aha bakın havadan vurdu, gördünüz mü? Oo, bu daha kötüydü. Hadi bakalım. Lan oğlum zırhımı kırdınız. Bak bunlar arkadaşlar bir şey değil mi? Bunu öldürmek gerçekten zormuş ha. Oynuyor vallahi, sabahtır yerinde durmuyor. Seni şimdi gebertmedim. Gebertmedim mi? Gel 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 gel. Arkama geçeceksin değil mi? Geçmedi. Dövüyor la, dövüyor dövüyor. Dur tamam tamam. Tamam tamam, özel gücümü kullanmayacağım, gel. Baksanıza inanılmaz değişik. Lan oğlum bak biz var ya Anadolu meslek okumadık ha. Endüstri meslek mezunuyuz, gel buraya. Ah. Ah, dövüyor lan, dövüyor. Vallahi çok kötü dövüyor. En güçlüleri bu muymuş? <laughs> Her şeyimi kırdı. Vallahi arkadaşlar bu beni yendi gerçekten de, helal olsun. Shotgun değilmiş, Shogun'mış. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Oğlum bak. Lan yeter tamam dövme. Son olarak arkadaşlar Samuray var. Bu daha da beter olacak galiba ama spawn edeceğim. Bakalım. Merhaba. Ha, bunun çok fazla bir özelliği yok galiba arkadaşlar. Şöyle bir kapışalım. Zırhımı da yeniledim. Evet bunu öldürebiliyorum ama Shogun çok güçlüydü. Siz hangisini çok sevdiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bütün her şeyi gösterdim arkadaşlar. Sadece bir tane kaldı. O da bu görmüş olduğunuz Revenger'ın daha da güçlü hali. Hemen spawn edeceğim şimdi. Evet, Raker isminde çok değişik bir yaratıkları var. Bu yaratıklar arkadaşlar Revenger'dan önce mi Revenger'dan sonra mı bilmiyorum ama şuraya bir spawn edeceğim. Siz de görüntüsünü görün arkadaşlar. Sanki birazcık Revenger'dan... Aa, bakın saklanıyor. Aa, kedi gibi bir şey la bu. Bir dakika. Revenger'lar aslında evrimleşmiş bir kedi olabilir mi? Dört ayağı var. Kulakları var. Kedilerde ne var? Dört ayak var. Kulakları var. Kuyruğu var mı? Kuyruğu yok ama bunun var mı? Bunun var. Böyle bir özelliği varmış arkadaşlar.
Bayağı değişik, ısırıyor la sabahtır, gel buraya. Seni var ya tırmalıyor, şuna bak ya, kaçma. Bunun da görmüş olduğunuz gibi elime şey dişleri geldi. Bayağı enteresan. Hangisi evrimleşmiş bilmiyorum ama arkadaşlar %90 bu yıkıcı var ya arkadaşlar, bunun evrimleşmemiş hali olabilir çünkü miyavlıyordu. Hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Video bu kadardı. Daha fazla bu tarz içerikler için like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tersmaske abiniz kaçtı ve de bay bay.